Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomda size bir haber vereceğim ama haber vermeden önce size teşekkür etmek istedim. Dün altmış altı aboneydim ve bugün baktığımda seksen bir abone oldum ve gerçekten bu beni çok mutlu etti. Neyse, diyeceğim şey diyorum arkadaşlar. Ben böyle videoyu çekiyorum, sonra editliyorum, kaydediyorum ama telefonumda kaydedildi gözükmüyor. Bu yüzden videoları bazen atamıyorum. Mesela dün de aynı şey yaşandı. Normalde dün Fossil Lake açıyorum videosunu atacaktım, atılmadı. Bugün de öyle bir şey oldu. Yine bir trade videosu çekiyordum, olmadı. Yani arkadaşlar burada diyeceğim şey şu ki artık o kadar sık sık video atamayabilirim. Ama atmaya çalışacağım. E, birazcık boşaltacağız fotoğrafları falan. O yüzden belki yarın olur hemen. Belki doksan aboneyken falan olur. O yüzden siz bir like atarsınız. Bu arada çok güzel bir trade yaptım. Şimdi onu videonun sonuna koyuyorum ve gerçekten çok mutluyum. Şimdi videonun kapanışını yapıyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.